Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an geçen hafta geldiğimiz turna merasındayız. Şu bizim gizli sulama kanalı turna merasındayız. Geçen hafta güzel balıklar aldık buradan. Birkaç balık da kaçırdık, onların görüntüsünü alamadık ama bakalım hemen. Saat beş buçuk. Daha yeni gün doğuyor. Daha güneş doğmadı. İlk defa sabah suyu deneyeceğiz burada. He? Buradan da atabilirsin. Şu az ileriden de atmaya yer var. Oraya bakacağım. Bir defa bir sabah suyu deniyoruz burada, bakalım. Nasıl balıklar yakalayacağız? Yakalayabileceğiz mi? Merada çok güzel turnalar, çok güzel boy balıklar olduğunu biliyoruz. Bakalım bugün nasibimizde neler var. Arkadaşlar çok güzel bir turna aldım.
Bir beş kilosu var.
Evet, bir dört buçuk beşi var. Çok güzel aksiyon verdi.
Penseyi falan Penseyi getirelim.
Mükemmel aksiyon verdi. Ama kamera hata verdiği için açılmadı. Harita güncelleme, ay tarih güncel konuşamadım. Tarih güncelleme şeyi çıktığı için kamerayı açtım sandım, açılmamış. Çok güzel ya, bakın. Yani ayağım kırk iki numara. kırk iki seksen dört, yani yüz yüz yirmi santim falan bir balık. Kaşık olarak şeyle aldım. Kaşık ağzında. Fransız Mepps orijinal Mepps kaşığının Fransız Mepps, Mepps kaşığıyla aldım. Konuşamadım heyecandan. Oh maşallah ya. Arkadaşlar bugün çok güzel şov yapacağız. Şimdiden kanala abone olun. Like'ları atın. Çok güzel bir video geliyor.
Aldım.
Aldım. Volkan. Büyük. Koş. Ota girdi. Ananın gözü be. Kim bu sabah sabah ya?
Koptu mu?
Alo, ağzına gitti. Balığın ağzına gitti. Vallahi. Vallahi büyüktü.
Oğlum florokarbonu kessene ya.
Bak. Bak sinep açmış. Sinep açmış. Volkan. Ee, günaydın canım. Bilmiyorum. Şimdi turnaya geldik. Bir iki saat takılırız burada.
Aa. Aa. Ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya. Çelik tel takmamanın. Yani zor geldi. Çelik tel takmadık. İki kafa darbesiyle kopardı.
Ben de kaçırdım. Önümde aldı. İki kafa attı, çat koptu. Fransız gitti. Götüme zor geldi çelikler takmak. Oo güzel.
Kamerayı açamadım.
Ben açık tamam. Vuruş anı bile var.
Gel yavrum.
Oh oh oh.
İnşallah kurtulmaz. Bunun iğnesi biraz küçük ama.
Güzel.
Hadi babacığım ya. Gel çocuğum gel.
Girme ota girme.
Girme girme girme.
Kalaman çok mu açık yoksa balık mı?
Balık kaçıyor ya.
Ota sardı.
Gidiyor standartına. Balığı görebildin mi?
Yok göremedim daha.
Balık şurada bak gidiyor.
Evet. Şu otla birlikte geliyor galiba. Heh. Sahteyi gördüm.
Gördüğün gibi daldır ha. Heh, aa, aa, aa,
Girmedi lan. Oğlum çok büyük lan bu.
aa.
Çok büyük lan. Oh oh oh. İnşallah az önce benim kaçırdığımdır. Ağzına <laughs> sahteyle gelsin bari.
Ağzında kaşık nerede? <laughs>
Oğlum bu çok kalın ya.
Değil mi? Aa, tam dudağımın kenarından girmiş.
Kamerayı açtık değil mi? Açmışız. Dur. Dur yavrum, o tarafa doğru gitme.
Ee, şey lazım ama.
Dur alıp gelin.
Kaç? Yanlış tartıyor o şeyde.
Kiloda işte.
Oğlum o şeyde değil. İndir bak.
iki dokuz yüz altmış beş geldi.
O iki dokuz yüz altmış beş gelir mi lan balık manyak? Onun bir ölçü birim var, o yanlış.
Tamam işte kiloyu aldım abi. Bak kiloda. Sıfırla.
Bu libre.
Bu jin.
Oz kilo.
Bu üç kilo gelmez oğlum bu. <laughs> Fazladır lan bu.
Oğlum benim geçen yakaladığımda bacağım gibiydi işte.
Ay. Nereden taktım lan? iki dokuz yüz elli.
Arkadaşlar iki dokuz yüz elli. Aldım abi. Kepçe burada da. Çok büyük değilmiş ya. Rapala var, dikkat et.
Kapayalım aldım mı?
Tutangalar. Ya, paket olmuş hayvan. Dikkat et bak. Dur, pense var. Dur, çıkarmadan fotoğraf alayım şöyle. Tutangalar etiketleriz. Yavaştan yavaş.
Delirdi.
Her şeyi.
Az önce belki bana saldıran da oydu.
Muhtemelen tam oradan aldım. Üh. Çılgın.
Kaç lira bu?
O kaç para? yüz elli iki yüz lira falandır herhalde.
Ya bana bak. Dur bakalım. Ee,
Sen sazana mı attın?
dur dur dur. Ya bana bak.
He dede.
Ne bakalım hadi. Bize bozağı yok değil mi? He?
Ne yok mu?
Bu benimki nasıl?
Olur.
yüz lira bu.
Olur olur.
Bu mu iyi o mu iyi?
Vallahi şimdi bunlardan da var, bu da var. Şimdi bunu denemek için bunu taktım. Te oradan balık aldım.
İyi işte ama ondan bulamadım ben amına koydum.
Ehe.
Bu kaç tane olta var onda lan?
He?
Benimkinde üç tane, dört tane. Üç, üç.
Ehe.
Vay vay vay. Hadi her neyse canım.
Nasip be ya, geldim ona da gelir.
Geri geri.
Silikonla, abim silikonla aldı.
İyi. Neredendiniz siz?
Biz Kemalpaşa.
Oo. Oradan gel. Ya dereyi bilmiyorsunuz mu?
Dere, bizim dereyi bitirdiler be dede.
Bana bak. Bizim dereyi, bizim dereyi.
Hangi dere?
Ee, o yanda. O, he, orada da zurna.
Orada ne çıkıyor? Tur Var mı güzel turnalar?
Vallahi var. Biliyor musun?
Ne tarafta kalıyor, bu tarafta mı?
Ee, ileri, yok yok ileride ileride. Ama yolu bul, bul, bulamazsınız orasını.
Ee, bilmek lazım işte.
Bir kişinin olması lazım. Hadi rastgele hesabı.
Sağ ol dedem.
Benim direksiyon bu iyi mi?
Ne?
Ondan mı alacağım ben bir tane?
Ne o?
Direksiyon iyi mi yani? Bana bak. Bu şeyler satılıyor mu şeyle?
Ne?
Balık yani olta, olta olsun şey olsun böyle şey. Bu kapaklar satılıyor mu?
Kut Bunlar mı?
He he bak nasıl biliyor.
S- satılıyor.
Kaç para onlar?
Vallahi onlar yüz lira, yüz elli lira değişiyor.
Ya parasını da amına koy.
Bu büyük mesela, bunlar yüz seksen lira mı ne? Bu küçükler de şey kaç paraydı?
He.
yüz yetmiş lira mı ne?
Malzeme tamam. Malzeme koyma alalım bir tane.
Ee,
İyi değil mi?
iyi iyi.
Hadi sağ ol. Tut tut balık tut. İyi. Yok.
Ulan gene geçen gün de vardı burada yemek bakalım.
Tamam bizdik onlar.
He?
Bizdik.
Ha.
He bizdik bizdik.
E, tanıdın mı beni?
Tanıdım be ya. Sen geride beride denk geldik biz seninle.
He he hadi. Hadi kaçıyor.
Tamam dedem görüşürüz. Sehpayı kapa. Evet.
Uzak işten çek. Aç bakayım ağzını.